Gönlünü fetheden daha yirmi iki yaşındaki ünlü şarkıcı Kerim Tekin maalesef dün gece acı bir trafik kazasıyla aramızdan ayrıldı. Daha çok gençti, ünlüydü ama ölüm onu konser vermek için gittiği Afyon'dan dönerken yakaladı. Show T V'de birkaç ay önce yayınlanan bir programda çoluk çocuk sahibi olup mutlu bir yaşam kurmak istediğini söyleyen genç sanatçı bugün gözyaşları arasında toprağa verildi.
Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm. Yine yoksun diye düşmanım her güne.
Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm. Henüz yirmi iki yaşındaydı. Gençti, ünlüydü ve başarılıydı. Genç kızların rüyalarını süslüyordu. Ölüm onu hiç beklenmedik bir anda aramızdan aldı.
Posterini çek, bu posterini.
Araba kime ait belli mi acaba?
Aa, araba. Değil, bir tanesi Kerim Tekin işte.
Evet, Kar Beyazdır Ölüm şarkısını söyleyen yirmi iki yaşındaki genç popçu Kerim Tekin, Afyon'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti.
O konserine gittim.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana
Konser vermek için Afyon'a gitti Kerim Tekin. Ölümünden sadece birkaç saat önce verdiği konserde keşke hayat bayram olsa dedi genç sanatçı. Acı olay konser sonrası gerçekleşti. Kerim Tekin İstanbul'a dönmek için kendi otomobiliyle yola çıktı. Afyon Sandıklı Karayolu'na gelmişti ki karşı yönden gelen kamyon Kerim Tekin'in kullandığı araçla çarpıştı. Kaza sonrası genç sanatçının kullandığı araç kullanılamaz hale geldi. Kerim Tekin olay yerinde hayatını kaybederken yanındaki iki arkadaşı yaralı kurtuldu ve acı haber önce Afyon'da duyuldu.
İlçemize festivalde konser vermek üzere gelen ekibimiz Başağaç yolunda kaza geçirmiş. İşlerinden Kerim Tekin, dün akşam burada o çocuğu seven sanatçımız vefat etmiş. Bazıları da ağır yaralı durumdalar.
yirmi iki yaşında mesleğinin en başarılı yıllarında trafik canavarına kurban olan Kerim Tekin,
Herhalde istediğim yere
Yemeğin Kerim'in keyfine diyeceğiz o zaman.
geçtiğimiz aylarda katıldığı Klip Show programında ileride daha büyüyeceğini ve çoluk çocuğa sahip olup mutlu bir yaşam sürmek istediğini söylemişti.
Ve şimdi beraberliğimize yeni bir kliple devam ediyoruz. Bu klibi de ben seçiyorum. Deminkini Kerim seçti.
Benim, eee, ileride çoluğum çocuğum olduğu zaman, eee, onlarla beraber güzel bir yaşam sürmek istiyorum. Eee, her zaman bir do- her zaman kendi doğrularım var. Her zaman kendi yolum var ve ben bu yolda dümdüz ilerleyeceğim.
Kerim Tekin'in bugün düzenlenen cenazesinde annesi Handan Tekin sinir krizleri geçirirken bir hafta sonra evlenecek ablası ve sanatçı dostları da gözyaşlarına boğuldu.
Yavrum sen yoktun bu sefer. Geçen sefer beraberdiniz turnede. Deniz geçen sefer beraberdiniz. Söyle bana.
Babasının ölümünden sonra hiçbir cenaze törenine katılmayan ünlü sanatçı Sibel Can da Kerim Tekin'i son yolculuğuna uğurlamak için avludaki yerini aldı. Cenaze duasını okutan hoca sanatçıların alkışlarla bugünlere geldiğini ve alkışlanarak uğurlanması gerektiğini söyledi.